Merhaba sevgili dostlar. Şimdi bugünkü tıbbi aromatik bitkilerin izahında en önemli bir kürümüz var. Onu söylemek istiyorum. Şimdi bu görmüş olduğunuz içerisinde nane var, limon var. Şöyle bir tutam naneyi kazanın içerisine koyduk. 2 tam limonun kabuklarını soyduk. 2,5 litre, 2,5 litre de su koyduk. Ve bunu kaynattık 15 dakika. 15 dakika kaynadıktan sonra bunu hafif soğuması için tezgahın dışına çıkarıyoruz. Soğumaya başlar. Yani şöyle parmağını soktuğun zaman yakmayacak şekilde olduğu zaman bu sefer bir tane limonu sıkıyoruz. Limon suyunu bunun içerisine döküyoruz. Sonra bir 15-20 dakika öyle duruyor. Bunu süzüyoruz. Sabahları aç karnına, eğer midede bir problem yoksa tok karnına ya da ikisi de olabilir. Şöyle küçük bir su bardağıyla bir su bardağı içiyoruz her sabah. Tabi bu su bitene kadar. Bu su bittiği zaman inanın göreceksiniz, karaciğerinizdeki yağlamadan kurtulmuş olacaksınız. Karın şişiklerinden kurtulmuş olacaksınız. Hatta biraz da zayıflama gibi bir şeye başlamış olacaksınız. Benim size tavsiyem, bunu 7 gün kullanın. Kendi vücudunuzun gelişimini, o sağlık durumunu falan iyice tespit ettikten sonra ikinci 7 güne devam edin. Üçüncü 7 günde zaten bu tamamen size sağlığa kavuşturacaktır. Bu küre çok güveniyorum. Deneyin. Karın şişiklikleri, işte davul gibi oluyor karnım falan diyorsunuz ya. Hazımsızlık falan diyorsunuz ya. Bunların hepsinin çaresi karaciğerdir. Bakın sedef, egzema, derideki dökülmeler, deri hastalıkları, buna benzer gözlerinizdeki kanlanma, gözlerdeki kaşıntılar sebebi tamamen karaciğerin sorunudur. Bak bunların tedbirini almazsanız siroza çevirir Allah korusun. Ondan sonra da sıkıntılı bir süreç başlar. Onun için daha ilk evresinde karaciğer yağlanmasını tespit etmişseniz isterseniz doktora gidin, tahlillerinizi yaptırın ve hemen onun tedavisine başlayın. Ama benim bu kürüm birçok hasta tarafından uygulandı ve hastalar bana döndüğünde de çok teşekkür ettiklerini söylediler. Şimdi benim size bir tavsiyem de şu: herhangi bir kür size tarif edildiği zaman hemen bunu uygulayıp yapmayın. Şöyle iyice bir araştırın. Bu konuda yapılan yorumlara bakın. Ben öyle her şeyi kolay kolay paylaşmam. Bu kürü deneyin. Bir gün deneyin, iyi gidiyorsunuz. İkinci gün deneyin, iyi. 3 gün, bir haftayı tamamlayın. Bir hafta sonra ikinci haftayı tamamlayın. Eğer vücudunuzda bir takım sıkıntılar oluyorsa derhal bunu terk edin. Karaciğer yağlanmasının bir numaralı ilacı bu. Onu diyebilirim. Ama unutmayın ki Tıp çok ileride, mutlaka hekiminizi de ihmal etmeyin. Sağlıklı yaşamlar sizin olsun.